Ata Yatırım Direktörü Cem Tözge ikinci bölümde telefon bağlantısıyla karşımızda. Cem Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Şimdi bu ikinci dalga endişesi bize yeniden e, birinci dalga, aslında bu birinci e, yükselişte gördüğümüz bu satış baskılarını getirecek mi? E, küresel tarafta ne bekliyorsunuz?
Evet, böyle bir piyasa kaygı var ama e, halen şu anda bulunduğumuz durumu göz önünde bulundurursak böyle bir satış, satış beklentisinden epeyce uzaktayız. Tabii bunun ana etkeni şu, e, hatırlanacağı gibi ilk dalgada, yani ilk bu haberle ilgili gelişmeler olduğunda piyasalarda çok ciddi bir dolar dolara geçme, dolar e, dolarizasyon ve likidite ihtiyacı doğmuş ve tüm dünyada çok korkunç derecede satışlar söz konusu olmuştu. Ama tabii merkez bankalarının burada proaktif bir şekilde davranıp Fed başta piyasalara verdikleri muazzam dolar likiditesi ve e, ve piyasanın kullanımına sundukları bin bir e, değişik araç e, burada şu anda e, böyle bir ikinci dalga haberi olsa bile satışların bu boyutta olmayacağını işaret etmek. Çünkü piyasalar şu anda normal şekilde işlemeye devam ediyorlar. Yani piyasada bir dolar sıkışıklığı söz konusu değil sistemde. Ayrıca de e, endeksler de hani e, bazen böyle yüzde ikilik, yüzde üçlük, geçen perşembe yaşadığımız gibi yüzde beşlik, altılık satışlar görüyoruz ama bunları hala bir kar satışı çerçevesinde değerlendirmek lazım diye düşünmekteyim.
Peki içeride e, biraz daha baktığımızda aslında bizdeki pozitif, sınırlı da olsa pozitif ayrışmayı neye bağlıyorsunuz?
Evet, baktığımız zaman biz e, geçtiğimiz hafta ve bu haftanın başında bugün e, piyasadaki yurt dışındaki gelişmelere nispeten çok daha dayanıklı şekilde tepki vermekteyiz. Bunun birkaç tane sebebi var. E, burada tabii ana etkenlerden bir tanesi e, içinde bulunduğumuz düşük faiz ortamının endeksi e, şu anda yatırım araçlarının, yani hisse senetlerinin yatırım araçlarının e, başlıcalarından biri olarak e, seçici hale getirmekte. Bu birinci etken. Tabii yine e, ikinci dalgayla ilgili biliyorsunuz tüm dünyada kaygı var. Türkiye bu ilk dalga sırasında sağlık bakım bakımından e, ciddi pozitif bir imtihan verdi. Yani burada hem kayıp sayısı hem de vaka sayılarının dünyadaki diğer gelişmiş ülkelere kıyasla çok daha düşük seviyede olması ve hastalığın Türkiye'de kontrolünün daha hızlı bir şekilde sağlanmış olması şu anda bir miktar buraya güç vermekte. Üçüncü etken de yine ilk dalgada hatırlanacağı üzere çok ciddi bir yabancı satışı görmüştük ki bu benzer satışları tüm gelişmekte olan ülkelerde yaşamıştık. Şimdi artık o kadar düşük bir yabancı takas oranına e, sahibiz ki yani neredeyse yani şu anda yüzde elli ikinin altında, yani yüzde ellisi piyasanın yerli yatırımcıda, e, bireysel artı kurumsal, yüzde ellisi de genelde e, çok uzun vade pozisyon taşıyan, e, çok hareket etmeyen yatırım, yabancı yatırım fonlarında. Bundan dolayı söz konusu bir ikinci dalga dünyada eğer satış baskısını arttırırsa bu taraf tabii Türkiye buradan nispetini alır ama ilk satış gibi olmayacaktır. Çünkü yabancılar minimum pozisyonda e, ve çıkabildikleri kadar zaten e, çıktıkları pozisyon sonrası şu anda e, hareketlerin çok daha e, düşük volatilitede ve sınırlı kaldığını görmekteyiz. Ben bu sürecin önümüzdeki süreçte de e, önümüzdeki zamanda devam edeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi burada yerli yatırımcılar e, faizler düşük olduğu sürece e, hisse senetlerini öncelikli yatırım aracı olarak e, değerlendirme sürecine devam ediyorlar.
Çıkışı nerede görüyorsunuz? Yani bir aslında hani yüz on binlere dar bantta kalan bir Borsa İstanbul da var. Yani yüz sekiz yüz on bin arasında e, gidip geliyor. Buradan yükseliş nereden gelir? E, bugün banka tarafında negatif bir hareket var. E, biraz küresel tarafa da baktığımızda e, ne bekliyorsunuz yatırımcılar açısından?
Evet, baktığımız zaman tüm dünyada bugün havacılık sektörü olsun, enerji sektörü olsun, bankacılık sektörü olsun satış baskısı altında. Zaten e, bu pandemi süreci bize şunu gösterdi. Hastalıkla ilgili ne zaman negatif bir haber akışı artsa bu dediğim sektörler satış baskısı oluyor. Ama tersi bir yönde yine perakende sektörü başta olmak üzere teknoloji sektörü, e, telekom sektörü, e, bilişim sektörü, sağlık sektörü e, bunlar da ön plana çıkan sektörler oluyor. Bugün de aslında bunu yaşıyoruz. Yani bakılırsa yine bankacılık endeksi bir miktar düşük performans gösteriyor. Yine bu e, Mart başından itibaren e, oldukça pozitif yönde ayrışan sektörler hareketlere devam ediyorlar. E, yine benzer seyrin devamı söz konusu. Yani tüm, tüm dünyada ve Türkiye'de de bu sektörel ayrışma belli bir süre daha devam edebilir. yüz on bin seviyesinin tabii e, aşılması psiko, hem psikolojik bakımdan hem de e, bu daha önceki süreçte gördüğümüz o yüz on bir bin seviyesindeki e, zirve seviyesinin tekrardan test edilip geçilmesi bakımından önemli olacaktır. Burada yüz on bin seviyesi üzerine endeks kalıcı olarak yükselebilirse burada e, şu andaki hani yurt dışı kaynaklı olan bu kaygılar bir miktar azalır ve dediğim gibi e, düşük düşük faiz ortamının verdiği ve e, bol likidite ortamında verdiği destekle endeksin e, yüz on bin üstünde yüz on üç bin seviyesine doğru bir e, yükselme potansiyeli taşıdığını düşünmekteyim.
Son olarak e, şunu da sorayım çok kısa. Dolar tarafında pozitif bir ayrışma görüyoruz gelişen ülkelere karşı. E, yarın Powell'dan gelecek açıklamalar da var. Burada ne bekliyorsunuz?
Açıkçası Powell hani gelişmekte olan ülkelerden ziyade yine Amerika ekonomisiyle ilgili e, geçtiğimiz hafta F E D toplantısı sonrası söylediklerine paralel e, bir konuşma yapacak diye düşünüyorum. Ama tabii konuşması sonrası bazı kullandığı işte sürecin uzun bir yol olduğu, e, hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı tarzı söylemlerin piyasadaki yarattığı panik satışları ya da moral bozuntusunu belki de bir miktar telafi etmeye çalışacaktır. Çünkü burada belki Powell doğruları söylüyor ama piyasa o kadar ciddi bir V şeklinde toparlama yaşadı ki en ufacık bir ters açıklamaya yaşadığımız son üç günlük hareket gibi yüksek oynaklıkta karşılık verebiliyor. Bunu engelleme amacıyla bir miktar daha e, moralleri ya da piyasa dostu konuşmaya e, aday bir Powell görmekteyim. Aynı zamanda topu önümüzdeki süreçte Senato'ya atacak, yani mali tarafa atacak bazı söylemler içinde olabilir. Ve Powell'ın açıklamaları dolar endeksinin seyri için oldukça kritik. Eğer dolar endeksi tekrardan doksan sekiz doksan dokuzlu seviyelere doğru hareket ederse ki şu anda pek hani e, kısa vakitte bu çok olası gözükmüyor. Tabii ki gelişmekte olan ülkeler e, kurları üzerinde baskı oluşturabilir ama ben genelde belli bir bantta hareket edecek gelişmekte olan e, piyasalar endeksi ayrı, aynı zamanda dolar T L beklemekteyim.
Çok teşekkürler Ata Yatırım Direktörü Cem Tözge, e, ekonomi notlarında dünya piyasalarından son gelişmeleri.